Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bayram ikramiyesi ödemeleri başladı. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala, emeklilere ödenen bayram ikramiyesinin ne zaman yatırılacağı ve ödeme tarihleri gündemde yerini aldı. Milyonlarca emekliyi ve emekli yakınını ilgilendiren ikramiye ödemelerinin hangi gün, neye göre yatırılacağı da merak edilmeye başladı. İşte emekli bayram ikramiyesine dair detaylar. Kurban Bayramı sebebiyle milyonlarca emeklinin hesabına yatırılacak bayram ikramiyesinin detayları araştırılmaya başladı. Yatırılacak ikramiyenin ne zaman ödeneceğini ve ödeme gününün neye göre belirlendiğini merak eden vatandaşlar, emekli ikramiyesi ne zaman yatırılacak, ayın kaçında ödenecek sorularının cevabını merak ederken, 2 Temmuz Cumartesi günü itibarıyla hesaplara geçmeye başlayan emekli bayram ikramiyelerine dair detaylar haberimizde. Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatırılacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 2022 yılı Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için açıklamada bulundu. Bu açıklamaya göre, emekli ikramiyelerinin bayramdan önce 2 ila 7 Temmuz tarihleri arasında kademeli olarak hesaplara yatırılacağı paylaşıldı. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar yatacak? 2022 Kurban Bayramı emekli ikramiyesi, geçtiğimiz Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi yine 1100 TL olarak ödenecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.